Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Kıymetli kardeşler, evet, Van Çaldıran'da yine bir köydeyiz. Zor durumdaki kardeşlerimizi dolaşıyoruz. Buradaki imam kardeşimiz bize ulaştı. Köyünden bahsetti. İhtiyaçlı aileler var dedi. Biz de davetine icabet ettik. Kardeşlik hukuku gereği tabii ki bu bizim görevimizdir. Ve buradayız. Biliyorsunuz şu anda nakit destek yaptık. Yakın zamanda Afrika'daydık. Daha sonra İzmir'de faaliyetlere devam ettik. Şu anda Van'dayız ve birkaç güne kadar da Suriye'de olacağız inşallah. İşte bakın kıymetli kardeşler, belki Müslümanların topraklarına sınırlar çizmiş olabilirler. Ama bizim yüreklerimizde sınır çizemezler. Müslümanlar ancak kardeştir ayetinin gereği olarak hepimiz kardeşiz. Dünyanın her neresinde Müslüman varsa onun derdi bizim derdimizdir. İşte Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümüne yaklaşıyoruz. Çanakkale'de Türk, Kürt, Arap, Laz, Çerkez sırt sırta, omuz omuza yedi düvele karşı mücadele ettiler ve Allah'ın yardımıyla büyük bir zafer kazandılar. Ve o gün küffar anladı ki biz bunları savaşarak yenemeyiz. Bunların elinden Kur'an'ı almamız lazım ve kardeşliklerini bunlara unutturmamız lazım dediler. Ve ikisini de yaptılar. İşte halimiz ortada. Bu zilletten kurtulmak için tekrar Kur'an'ı hayatımızın merkezine almalı ve kardeş olduğumuzu hatırlayıp hangi ırktan olursa olsun birbirimize sarılmak zorundayız kardeşim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.